Gençler nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, Oxygen Not Included'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız artık sorunlar baş göstermeye başladı. Şu alt kısma bakarsanız tamamıyla karbondioksitten oluştuğunu görürsünüz. Bu ne demek? Artık şu alge sistemini kurmamız gerekiyor bu bölümde. İkinci odaklanmamız gereken şey, bin kalori kaldı sadece. O da sadece maşbarla geliyor. O yüzden birazcık değişiklik yaptım. Maşbarı e, hani cooking'i yapacak daha fazla adam atadım. Çünkü sadece Saul yapıyordu. Saul da zaten inşaattan sorumlu. Ona odaklanabiliyor bazen. O yüzden diğer kişileri de şey yaptım. Ee, cooking'i atadım. Şimdi devam edelim. Bu, bu arada atadığım kişilerin learning'i yüksekti gençler. Yani cooking'i zaten herkesin neredeyse sıfır. Ee, neden learning'i yüksek olanları attım? Çünkü daha hızlı öğreniyorlar işleri. Daha hızlı kapıyorlar olayları. O yüzden atadım. Şimdi devam edelim. Şunu yapmak istiyorum aa, bu bölümde. Bir de ayrıca artık şey duş olayına girmek istiyorum ama bu bölümde yetişir mi bilmiyorum. Belki diğer bölüme. Bir de bir de bakın, evet, yemek yapılıyor artık. Güzel. Bu arada zaten şunlar olduğu zaman sıkıntı kalmaz. Aa, herkesin zaten keyfi yerinde, stres sıkıntısı yok. Ben bir de ekstradan daha fazla yemek yetiştirmek istiyorum. Şu şekilde hemen koyacağım şunları. Bunları yapsınlar. Ardından şeye başlayalım. Ha bu arada öğrendiğim birkaç şey var. Onları paylaşayım ben sizinle. Gençler şimdi e, her malzemenin mesela tile'a geldiğimizde her ma- dört tane malzeme seçiyor. Anladığım kadarıyla bu malzemenin hepsinin kendine has özellikleri var. E, mesela şeyi gördüm. Obsidian'ın e, yanma sıcak, yanma diyorum, erime sıcaklığının çok yüksek olduğunu falan öğrendim. E, bu bilgiler ne işime yaradı? Aynı zamanda bu Igneous Rock'la Obsidian'ın çok sıkı bir materyal olduğunu öğrendim. Yani bu yüzden de e, suyu geçirgenlikleri çok zayıf. Mesela şurada kırılmalar olmuş. Büyük ihtimalle ben bunu sandstone'la yaptığım için oldu. Ama mesela Obsidian'dan ya da Igneous Rock'tan yapabilirsem daha iyi olacaktır. Şöyle yapalım. Ee, yeniden yapsınlar burayı. Bir diğer e, şey yaptığım nokta, hani kafama takılan nokta sıcaklık konusu oldu. Bakın bir şey göstereceğim size. Şuradan bakarsanız Leather'da farklı sıcaklıklar var gençler. Yani şuralar mesela daha şey, şuralar çok daha düşük falan. Ee, bunu şeye bağladım ben. Leather da aynı şekilde malzemelerden yapılıyor. Yani belki hani e, sen şimdi ilk başta yaptığımız yeri hatırlıyorsunuzdur. Elimde malzeme yoktu zaten. O yüzden sadece sandstone'la yaptım. Ama şu aşağıda yaptıklarımı büyük ihtimalle hani otomatikman şunlardan biriyle yaptı. Bu ne demek? Tamam, bunların geçirgenliği az ama aynı zamanda şeyler sıcaklığı daha mı iyi iletiyorlar? Hani o tarz bir şey diye bir kafamdan bir şeyler uydurdum ama ne kadar haklıyım bilmiyorum. Artık siz de deneyler yapıp bakarsınız. Ee, şurada su filtreleme güzel. Purifier çok güzel şekilde çalışıyor. Bunu zaten duşu da buna bağlarım. Şu alttan alırım, bir şeyler yaparız. Tamam, her şey güzel gidiyor gibi. Ee, yemek sıkıntısı çekmiyoruz gibi. Sadece ishal olabilir birileri ama dediğim gibi hani şu sistem olduğu için hızlıca şey yapabiliriz. Öğütebiliriz şeyleri de. Güzel. Kimse aç değildir umarım.
Şu arka üç üç tane açımız var. Tamam bakalım. Onlar umarım ölmezler ya. Çünkü hani açlıktan ölebiliyorlar. Ama bir kişi kaybedersek de oradan sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Zaten yiyorlar. Şu arka, şunlar da acıktı. İşte durmadan şey yaparsak, cooking yaparsak işimiz hallolacaktır. Burada sıcaklık arttı büyük ihtimalle, aynen. Şu makineden ötürü. Neyse bunu bekleyeceğiz biraz. Algae dioxide'ları aşağıya da alabilirim. Şunları burada dokuza alacağım şunların şeyini. Hani en önemlisi şey diyeceğim çünkü. Bunların yiyecek sağlamaları. Evet, tek tek aldım. Şöyle. Bunları zaten şeyle almışım ama Prioritize'la. Burada olmuyor nedense. Güzel. Şuradan direkt yemekleri yiyecekler. Keşke aslında şey yapsalar. Ee, Lice Loaf'u da continuous'u diyeyim de. Çevirebildiklerini çevirsinler. Çünkü direkt yiyecekler gördüğünüz gibi. Güzel. Kimse artık aç değil. Bir tek Gabriel aç. Gabriel de halleder bir yerden. Güzel aldım. Mesela onunla yemek yapacağız büyük ihtimalle. Koy bakayım yere. Şu lice'ı yeme de. Lice'ı direkt şey yap. Gabriel sen onu ye. Tamam, bugün de atlattık. üç bin beş yüz kalori var. Meal lice varmış yirmi beş tane. Maş var, tamam. Şunlar da hala yemeklerini yiyorlar. Biraz daha hızlı büyüseydi iyiydi ya. Neyse şunları ekelim gençler. Yani yemek harbiden çok önemli. Bu oldu mu? yüzde doksan sekiz. Bunu da büyüteceğim diye kafayı yedim yani. Bununla alakalı başka bir sistem düşünebiliriz. Soğutmayla alakalı. Su zaten kendiliğinden soğuk. Bununla alakalı bir şey düşünüyorum aslında. Kafamda da var. Şimdi şurada tile var. Burayı bir değiştirelim. Granitten yapacağım çünkü dekor olayı. Şöyle şöyle alacağız. Şuraya da iki tane gaz permeable alacağız. Gaz geçirgenliği olsun. Şunun prioritizini arttıralım. Şöyle yapalım. Tamam. Burayı halletsinler hemen. Planter box. Şunu da yapalım. Harvest. Bunları yemek yerine direkt şeyin içine koyarsanız müthiş olacak ya. Mesela bunun içinde olması lazım. Aynen, meal lice var. Şöyle yapsam. E, şunu kapatsam. Şunu yapsın da bir tane daha yapsın, ardından kapatacağım. Şunu da ikiye alayım. Tamam. Sadece şey yap, izin verdim şu an. Meal lice'e izin verdim. Sanki böyle bilir açlıktan ölecekmiş gibi geliyor. O yüzden de tırsıyorum bir noktada ama yapacak bir şey yok.
Gençler hemen şurayı halledin. Aa, ardından ben de şeyi yapayım. Şuradan tile'la devam edeyim. Burası da dörtlük olsun. Bir arkadaşınız şeyden bahsetti. Aa, dörtlük yaparsan daha verimli olur. Çünkü ışık daha iyi şekilde dağılacak diyor. Ki harbiden de doğru söylüyor. Güzel bir noktaya değindi. Hatta şuradan göstereyim ben size. Ceiling nerede abi? Furniture'da. Mesela bakın şuraya baktığınız zaman sadece beşlik bir alanı aydınlatabiliyor ama buraya alırsam yedilik bir alanı aydınlatabiliyor. Aa, yalnız e, ne diyecektim? Hatta şuradan daha da fazla olabilir. Vay be. Yalnız bunun bir olayı var. Ee, ben böyle hani nasıl anlatayım? Dikeyde daha az yer kaplamasını da istemiyor değilim. Bu arada şey olmuş. Bristle Blossom olmuş. Şunu da al bakalım. dokuz diyelim. Çünkü daha az yer kaplarsa daha çok üçlük alan yapabilirim. Aa, ama bir yandan da arkadaşınız doğru söylemiş. Dörtlük de yapabilirsiniz. Fazla zarar vereceğini zannetmiyorum. Belki bundan sonra ben de o sisteme geçebilirim. Aa, benim için fark etmez açıkçası çünkü. <laughs> Şimdi şu algleri toplamak istiyorum. Alglerimiz azalıyordur büyük ihtimalle bizim. Yani beş yüz altmış. Çünkü ilerisi için de alg kullanımı olacak. Şöyle yapalım. sekiz yapalım prioritize'ı. Şuradan zaten slime da toplamaya başlayacaktık da. Food short shortage var ama bunu bir şekilde yemeğe dönüştüreceğiz. Lice loaf yapılıyor. Şurada da zaten aynen. E, lice loaf koymuşlar bile ama meal lice yok. Daha çok bunların çıkması lazım. O zaman şöyle yapalım. Mush bar yapalım. Belki bir posta daha şey yaparlarsa iyi olacaktır. Stoklarımız, storage'larımız gayet iyi durumda. Sıkıntı yok. Tamam, burayı yaptığımıza göre artık şurayı da kazabiliriz. Bu üçlük alanı prioritize'ını arttıralım. Dediğim gibi artık duş ve şey olaylarını halletmemiz lazım gençler. Şöyle yapalım. Çünkü yani zaten şey sistemimiz var. Purifier sistemimiz var. Çok güzel çalışıyor. Bir yandan duşu da halledersek e, bu hijyen olayından da kurtulmuş oluruz artık. Şu dirty hands falan yazmaz. Gerçi dirty hands için şunlara da ihtiyacım var ama Bleachstone. Hmm, bunu artık bir yere yapacağız. <laughs> Yemek yiyorsunuz da. Benim yemeğim çok azaldı. Harvest. Harvest. Tamam, biraz daha şey yap. Normal şey yapın. Bak yiyecekler bunları büyük ihtimalle. İstemiyorum yemelerini ama. Hatta direkt şeye geçirebilirim. Livestock'a geçirebilirim. Neyse bir posta yapsınlar.
Yani ikisini birden yaptığın zaman olmuyor sanırsam. Tamam. Şuna geçtirdim. Güzel, yedi bin kalori var artık, bundan sonra lice loaf yapabilirler. Ee, o çünkü daha sağlıklı. Üzerine bir de daha fazla kalori elde edebiliyoruz. İşte arkadaş da gidiyor şuradan. Bir yandan da şunu kazdırayım. Tamam. Ders yedi yaparsak yeterli olur. Tam güzel gidiyoruz gibi. Stres arttı birazcık. Jack'in artmış. Jack'e verelim şeyi. Jack de zaten. Full Jack takılıyor abi. Bir tek stres yapan adam bu yani. Onun dışında yapmak istediğim bir şey var mıydı? Şunların şeyden e, contaminated oksijen ürettiğini söyledi bir arkadaşınız. Yani mantıklı olabilir. Aa, Decomposing carcass of dangerous organism demiş. Bu arada yeni adam geldi. Gece olmak üzere birazcık bekleyelim. Ondan sonra yapalım. Ya da yapabiliyorsak direkt e, boşta var mı hiç ya? Yok. Furniture diyeceğim. Hmm. Şuna granite diyelim. Aynen. Şu şekilde koyalım. Granite'in çünkü dekoru daha yüksek oluyor diye biliyorum. Şunu hatta dokuz yapayım da hemen yapsınlar. Ben hemen şey yaparım o yüzden. Hallederim. Şunları da harvest diyeceğim. Güzel. Yemek yapımına özellikle önem veriyorum. dokuz bin kaloriye kadar çıktık. Bayağı bir meal list var. Bunu lice loaf'a çevireceğiz. on iki bin kaloriye çıktı. Çok güzel. Hadi gece olmadan yap onu. Tamam. Seçebilirim şu an. Ee, ne var elimizde abi? Creativity'si yüksek, medicine yüksek. Ha bakın, learning'i gayet yüksek bir adam var. Ben bunu seçeceğim. Çünkü diğerlerinin hani athletic strength falan gerek yok ya, aynen. Loud sleeper istemiyorum zaten. Diğer insanları e, şey yapıyor. Bu arkadaşı alacağım. Bertrand. Birazcık dekor expectation'ı yüksek. Artık yapacak bir şey yok. Ee, neden bunu aldım? Learning çünkü istediğim her şeyi yaptırabilirim bu adama. Her şeyi öğrenecek bu yavaş yavaş. Tamam. Print diyelim. Cevap diyelim. Yalnız Bertrand'ın research'ını kapatmak istiyorum. Gitsin şunları da kassın yani. Geri kalan ne varsa bütün işleri yapmasını istiyorum. Bertrand'ı atayalım. Ha, atamış zaten kendisi direkt boş olduğu için. Ee, bir, bir yandan da bu kadar neden kolonici aldığımı söyleyeyim ben size. Duplicate aldığımı söyleyeyim. Food source tamam, az olduğunu biliyorum. Günlük on bir bin kalori harcıyormuşuz. Çok fena. Ee, ne diyordum? Neden aldığımı söyleyecektim. Alıyorum çünkü bunlar hani aynı zamanda çiş de yapıyorlar gençler. <laughs> Dışkılarını ben tekrar suya çevirebiliyorum. Bu da benim işime geliyor açıkçası. Ama ne kadar su elde ediyorum buradan? Hani bayağı az büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok. Bir süre sonra zaten şuradaki suları da göz diktim.
Onları da toplamaya başlarız. Ee, sabah olmak üzere. Güzel. otuzuncu gündeyiz. Bayağı ilerledik. Yalnız benim daha çok yemek yerine ihtiyacım var. Yani günde on bir bin veriyoruz. O yüzden şey yapalım. Clay sanki daha mı iyi oluyordur ya? Bakın iki seçeneğimiz var. dört ve clay. Ee, acaba farkı ne oluyor bunların? Valla merak etmedim değil. Belki hani ısı falan filan onunla alakalı olabilir. otuz dört nokta üç diyor mesela. Buradaki clay için. Hani yüksek bir sıcaklık. Ama mesela dörte gelirsek yirmi beş nokta iki. Ama bu etrafındaki şeyle de alakalı olabilir. Emin olamadım açıkçası. Şimdi clay'in özelliği nedir diye sorarsanız bana. Clay suyu tutabiliyor gençler. Özelliği o da. O oksijen az veriyor diyorsun. Tamam. Bayağı sorunlarımız başladı. Şuraya şeyi yapmam lazım artık. Prioritize'ı arttırıyorum. Hatta bir yandan başlayabiliriz. Ee, burayı tamamıyla şey yapacağım. Şimdi pa-, e, bir de şey de yapacağım buraya özellikle. Onu da lamp de yapacağız. Ee, şöyle yaparsam en mantıklısı. Ya da şuradan başlasın. Tamam. Power. Vertical wire. Şöyle. Hop. Tamamdır. Ee, bir ekstradan da şey de yapmam gerekecek büyük ihtimal. Ladder de yapmam gerekecek buraya. Şey yapmaları için. Şunu dokuz diyeyim. dokuz diyeyim. Neredesin sen şimdi? Oksijen diyelim şuraya. Algae terrarium. Şuralara yapmaya başlayalım. Bakın dörtten yapıyor mesela. Acaba clay ile şey ne olurdu? Güzel. Şunları dokuzlayalım. Yemek sıkıntıları var biliyorum. Şunları aldıracağım o yüzden. Harvest. Bunları Lice Low'a çevirecekler. Elimizde zaten sadece Lice Low var. Şimdi şunları aynı zamanda Meal Lice'ları da çevirsek harika olur. Bakın başladık bile. Yalnız algeye yetecek mi emin değilim. Şu toplayabilece-, algeyi toplayabileceğim yerler var mı? Neredeyse bitmiş. Şurada var da. O zaman şurayı yardıralım. Prioritize diyeceğim. Şuradan arttıracağım. Şunlara dokuz diyeceğim. Bunlar çok önemli. Aslında her şeyi dokuz yapıyorum da biraz daha değiştirebilirdim bunu. Ee, yalnız şuradan gitmelerini istemiyorum açıkçası ya. Buradan da güzel oksijen elde edebiliriz. Cancel dig diyeceğim şunların.
E, nasıl yapacaksın diye soracaksınız bana. Güzel soru. Şöyle yapalım. Evet, buradan çıkarlar büyük ihtimalle şu şekilde. Çünkü buradan da oksijen gelmesini istiyorum fazladan. Resource yok diyor. Algae reaktörüme koyacak. E, tamam, bekleyeceğiz o zaman. Yani suyu koyuyorlar ama şeyde sıkıntı yaşıyoruz. Oo, karbondioksit coştu bildiğin ha. Şuraya bakarsanız anlarsınız yani. Aa, yemek, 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 yemek. Nasıl gidiyor? Meal lice var. Güzel. on beş meal lice var. Buradan da bayağı bir kalori gelecek. Yap, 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 yap. Çok güzel. Devam, devam, devam. beş meal lice'dan e, bir tane şey geliyor. Ha, güzel. Bayağı güzel. Tuvalet kullanıyorsunuz. Eyvallah. Algeler çalışmaya başladı. Alge'miz bitti bu arada. Tabii ben şeyi unuttum. Şurayı yapmadılar. Ee, şu dokuz, dokuz, dokuz. Elektrik vermezseniz tabii sıkıntı var. Ee, bayağı arttırıyor diye biliyorum. Yok, bayağı değil de arttırdığına eminim yani. Ne kadar arttırıyor şimdi bakarız. Ee, on iki bin kalori. Ben hala kalori de gözüm ya. Bir şeyler olacak gibi geliyor buradan. Biraz sıkıntı yaşayacağız gibi geliyor. Çünkü bugün bir yiyecekler bitecek neredeyse. Elektrik sıkıntımız yok. Dediğim gibi şeye başlamak istemiyorum. Ee, elektrik için. Kömüre. Belki hani aşağılara bir yere koyabilirim. Karbondioksit yayacak çünkü o şey biliyoruz. Ee, algae, algae, algae. Gençler, ben büyük ihtimalle şeye girmem lazım artık. Slime'dan onu elde etme olayına girmem lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Refinement'a gelelim. Biodistiller var. Ee, bu arada sudan da şey yapabiliyormuşuz. Contaminated water elde edebiliyormuşuz. Ha. De gerek yok zaten fertilizer'a. Oo, distiller dörtlük. Distiller sen ne üretiyorsun aynı zamanda? Algae üretiyorsun. Ha, su da üretiyormuş. Contaminated water. Hmm. Kirli suyu nereye koyacağız? Heh, o zaman bunu da oraya atacağım. Peki seni o zaman bir üst noktaya alsam şu şekilde. Ee, duşu da yalnız buraya alacağız. İşin kötü yanı olacak. Hmm. Şimdi nasıl bir şey yapmak istiyorum? Şuraya atasam seni. Ya da şuraya atayalım ya. Aynen gençler, şöyle bir şey yapabilirim. Şuraya atarım. Tamam mı? Ardından ben buraya plumbing'den liquid pipe şöyle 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 karışmayacak şekilde şu şekilde. Evet. Buradan kirli suyu da şey yapmış oluyoruz. Aa, doğru yere atalım değil mi? Aynen. Kirli su şuradan geliyor. Doğru su, tamam. Aa, bunun ekstra geleceği bir şey var mıydı ya? Yanlış hatırlamıyorsam bir şey daha yapıyordun sanki. Ha, biraz da ısı yayacak. Tamam, sıkıntı değil o da. Ben şu an algae için her şeyi yaparım. Bir yandan dediğim gibi gözüm şeyde. Şu mealwood'ları halledin.
Bristol Blossom'u toplamıştık aynen. Bunun güzel yanı şey, yüzde seksene düşüyor growing. Siz bir dört şey daha yapabiliyorsunuz. Yani bayağı yüksek şey demek bu, verim demek. Şunlar büyüyor, güzel. Ee, buradan ekstradan oksijen alıyorum. Burada biraz çakallık yaptım. Güzel oldu. Hmm, şuradaki copper'ı toplayabiliriz. Gerçi gerek yok. Ee, şurada, şuradaki alglere ulaşırsak aslında güzel olacak. Birazcık karbondioksitten kurtulmak istiyorum ben. Güzel. Bakın ne kadar etkiledi. Normalde kırk falan gidiyordu. Şimdi kırk dört oldu. Ah. Evet, yüzde onluk bir şey gençler. <laughs> yüzde onluk bir şey var yani. Bir de bu su da kullanacak deli gibi. Bununla da uğraşacağız. Ekstradan su elde edebileceğim neresi var onu düşünüyorum. Hmm, ne yapabiliriz ki? Harbiden emin değilim yani. Burada şuradaki suyu da halledelim ya.